Herkese merhaba, Sıfırıncı. Eve hoş geldiniz. Bugün sizinle Mars'ın Aslan Burcu'ndaki transitinden bahsedeceğiz. Bunu çok önemsiyorum çünkü gerçekten Mars bizim mücadele gezegenimiz. Yani savaşımızı ne uğruna veriyoruz, nasıl veriyoruz, isteklerimizin, hak ettiğimize inandığımız şeylerin uğrunda nasıl koşuyoruz ve bu süreçte nelere dikkat etmezsek yaptıklarımız ayağımıza dolanabilir. İşte Mars bütün bunları bize anlatıyor olacak ve bir ay boyunca Mars Aslan Burcu'ndaki olağan seyahatine devam edecek. Yaklaşık 6-7 Aralık'a kadar geçecek olan bir süreçten bahsediyoruz. Sonrasında durağan pozisyonuna geçip Yengeç Burcu'nda retrosuna başlayacak. Mars'ın Yengeç Aslan sezonu Eylül ayında başladı ve inanın ilkbaharın sonlarına kadar neredeyse bizim peşimizi bırakmayacak. Gerçekten temamız çok yoğun. Öncelikle sahip olduklarımızı, evimizi, ailemizi, yuvamızı korumak istedik. Güvenli alanımıza sahip çıkmak istedik. Şimdi ise ben bunu istiyorum, bunu yapabilirim deyip belki de egonun, kibrin peşine düşeceğiz. Onların tuzaklarına düşeceğiz ya da kimilerimiz de ön plana çıkacağız ama Mars'ın bu transitleri gerçekten çok önemli. O yüzden doğru anlaşılmasını da çok önemsiyorum. Şimdi hazırsanız Mars'ın Aslan Burcu'ndaki seyahatinden biraz bahsedelim. Yaklaşık bir aylık bir süreçten bahsediyorum. Mars dediğim gibi mücadele gücümüzü temsil edecekken Aslan Burcu biraz daha ön plana çıkmak isteyen yanımız, daha görünür olmak isteyen yanımız, sorumluluk almak, liderlik etmek ve gerçekten de ışıktan, parlamaktan çekinmeyen bir enerjiden söz ediyoruz Aslan Burcu dediğimizde. O yüzden Mars'ın Aslan'daki konumu gerçekten her şeyin bangır bangır yaşandığı, utanmanın, sıkılmanın, çekinmenin olmadığı ve biraz daha güç gösterilerine, güç savaşlarına maruz kalabileceğimiz ya da bunu uygulayabileceğimiz bir yapıyı temsil ediyor. Retrosunun zamanı geldiğinde çok daha detaylı ele alacağım için oraya çok girmiyorum ama şimdiden bir uyarı yapmak istiyorum. Dünya genelinde savaş haberlerine, liderlerin çok sert açıklamalarına maruz kalabiliriz. Özellikle Birleşmiş Milletler'le ilgili yeni haberler alabiliriz ya da İngiltere, Çin, Rusya gibi ülkelerin de yine liderlerinden gelecek büyük açıklamalar hepimizi şaşırtabilir. Çünkü biraz daha güç savaşlarının devreye gireceğini görüyoruz. Kolektif olarak da bu böyle. Ama bu şu demek aynı zamanda bireysel yaşantılarımızda da biz güç savaşına girmeye çok meyilliyiz. O yüzden ekstra özen göstermeliyiz her şeye. Aslan sezonu aslında yeni girişimler yapma konusunda bizi daha cesur yapar. O yüzden yeni bir şeye başlamak istiyorsanız, hayatta bir süredir ertelediğiniz ama bir türlü yapma konusunda kendinizde o gerekli cesareti bulamadığınız, o ivmeyi yakalayamadığınız bir durum varsa, bir girişim varsa onun için bence bir cesaret, hadi ben bunu yapıyorum diyebileceğiniz bir süreç var önümüzde. Bu transitin en güzel etkilerinden biri bence. Ama şunu lütfen unutmayın. Her birimizin doğum haritasına göre bir işin başlangıcını en iyi şekilde değerlendirebileceğimiz zaman dilimleri var. O yüzden böyle çok önemli işleriniz için bir seçimsel astroloji dediğimiz, yani eleksiyon danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. Ama bunun dışında Mars'ın Aslan Burcu'ndaki transiti bizim görünür olma konusundaki tedirginliklerimizi falan böyle yıkıp atabilecek ve evet ya yapıyorum deyip böyle yola çıkabileceğimiz bir enerjiyi anlatıyor. Girişimler için, yeni başlangıçlar için, Sanatla ilgilenmek, sporla ilgilenmek için, kendinize dönüp ben neleri değiştirmeliyim kendimle ilgili diye düşündüğünüz konulara biraz daha yoğunlaşmak için ve bu alanlarda çaba sarf etmek için çok güzel, çok destekleyici. Mars bir yandan da bizim mücadele ettiğimiz alanları temsil edeceği için doğum haritalarınızda Mars'ın transit etkisinin altında olan evler konusunda zorluklar, başa çıkmanız gereken engeller meydana gelebilir. O yüzden lütfen yükselen burç yorumlarıyla birlikte yine bu kısmı çok dikkatli dinleyin ki bu transitin etkilerinden daha az zarar görün, daha karlı çıkın aslında. Çünkü şunu lütfen unutmayın, transitler bizim böyle başımızdan aşağı düşecek şansları, fırsatları temsil etmeyebiliyorlar. Aslında bunun için uygun bir zaman olduğunu anlatıyorlar. Yani sen böyle güzel bir şey yaşamak istiyorsan hadi bu konuda bir adım at diyor aslında transitler bize ama biz bunu duymayı reddedebiliyoruz ya da tembellik yapabiliyoruz bazen. Bence Mars'ın Aslan'daki sürecinde gündemde daha çok bizim ego ve kibire yönelik krizleri çözmemizle ilgili gündemler olacak. Çünkü aynı zamanda bu esnada Güneş de Akrep'te seyrine devam ediyor. Yani gerçekten ortalık biraz karışık ve bizim mücadelemizde bu krizleri doğrulukla ve liderlikle yönetebilmek aslında. İkinci planda kalmak, geri planda kalmak, ya ben çok ortalara çıkmayayım ya da ben pek görünür olmak istemiyorum, beni bu işin içine çok sokmayın demek çok bizi kurtarmayacak sanki bu sezonda. Çünkü biraz daha elimizi taşın altına koymamız gereken ve kendimizi gerçekten ifade etmemiz, isteklerimizin peşinden gitmemiz gereken bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden Mars Aslan sezonunda lütfen pasif kalmayın ve istekleriniz uğruna koşmaktan, girişimler yapmaktan, adımlar atmaktan çekinmeyin. Dikkat edilmesi gereken birkaç detay var tabii ki. Öne çıkma isteğimiz, rekabet edilen alanlardaki hırs, bizim o takdir edilme, onaylanma ihtiyacımız, arzumuz ya da en azından ego, kibir, gurur meseleleri. Bunlar gerçekten çok böyle riskli noktalarda. Bu alanlarda daha dikkatli olalım. 3 düşünelim, 1 hareket edelim. Biraz daha aceleci olmaktan, sabırsız olmaktan uzak duralım ki yine bu transitin etkilerini en verimli şekilde kullanabilmiş olalım. Şimdi hazırsanız yükselen burçlara göre yorumlara geçiyoruz. Başında ben yükselen demeyi unutursam bile lütfen siz o burcun yükselen olduğunu aklınızda tutun. Evet sevgili yükselen koçlar, bu sezon size flörtler açısından çok kalabalık bir sezon gibi gelebilir. Özellikle bekarsanız ve hayattan keyif almak istiyorsanız hayattan keyif aldığınız aktivitelere gelen bir darbe gibi düşünün bunu. Ama bir yandan da flörtlerin, aşkın, sevginin biraz daha ön plana çıkacağı ya da temel mücadelenizin yine böyle insanlarla iletişiminizde meydana geleceğini düşünebilirsiniz. Eğer ilgileniyorsanız borsayla, işte şans oyunlarıyla ya da buna benzeyen konularla ilgili büyük riskler almamanızı tavsiye ederim. Bir yandan da çocuğu olanlar için çocuklarınızla ilgili gündemleriniz olacak, çözülmesi gereken problemler olacak ya da onların geleceği için atılması gereken bazı adımların artık atılma zamanı gelecek diyebiliriz.
Lütfen burada pasif kalmayın. Gerçekten de sorumluluk almaktan korkmayın. Çünkü Mars hareket ister. Mars'a istediği hareketi verdikçe önümüzde hiçbir engel kalmadığını da görürüz. O yüzden benim de size aslında hatırlatmak istediğim şey temelde bu. Lütfen yine özellikle bu bir aylık süreçte flörtlerle, iletişim kurduğunuz insanlarla, yakın çevre, arkadaşlarınızla, çocuklarınızla ilgili konularda çok böyle dürtüsel veya sabırsız davranmayın ki gelecekte o adımlar sizi pişman etmesin. Sevgili yükselen boğalar, Mars'ın Aslan Burcu'ndaki transitiyle birlikte sizin ev yuva konularınız birazcık daha gündeme gelecek. Evinizin içerisinde bir tadilat ya da hiç beklenmeyen bir problem olabilir ya da bir süredir bir şeyleri kırıp dökmek, değiştirmek istiyorsanız onun için çok uygun bir zaman dilimi aslında. Kimileriniz için komşularla, yakın çevreyle ya da belki de ev sahibiyle çatışmalar verebileceği gibi kimilerinize de bir taşınma gündemi getirecek. Yani ev, yuva, köklenme, ben buraya aitim, ait olabilirim dediğiniz konularda bazı zorluklar ya da mücadele vermeniz gereken alanlar aslında sizi bekliyor. Ama bunun yanında aile içerisindeki küçük fikir ayrılıkları ya da ego çatışmaları, ego savaşları, gurur savaşları, hatta bazen neden takdir etmedin beni gibi bazı serzenişler de olabilir bu. Bu gibi durumlar yaşanabilir. Burayı da bence zorbalıkla, elinizdeki gücü böyle zorla kullanarak değil, ya tamam hani senin böyle düşündüğünü anlıyorum, şu anda görüyorum, ben de böyle yapmak istemiştim, hadi gel bunu bir çözelim gibi daha böyle yumuşak bir liderlikle ele almanız çok faydanıza olacak diye düşünüyorum. Sevgili yükselen ikizler burçları, bu sezon bence trafiğe çok dikkat edin. Yani Kasım ayı boyunca hatta aralığın ortasına kadar biraz daha böyle sinirli araba kullanmaktan, hızlı hızlı araba kullanmaktan, trafikteki size karşı yapılan yanlışlara karşı ani tepkiler vermekten çekinin. Kurallara mümkün mertebe ekstra uyun. Yani bu hatırlatmayı yapmam gerekmemeli bence. Çünkü kurallar <laughs> uyulmak için var bana göre ama ben yine de söyleyeyim. Gerçekten trafik kurallarına, trafikteki sükunete ve huzuru bozmamaya çok önem gösterin. Çünkü temel problemler biraz buradan gelebilir. Diğer yandan aralığın ortasına kadar böyle daha buyurgan ve kendinden emin bir iletişim şekliniz olabilir ama bu insanlar tarafından yanlış anlaşılmaya çok müsait. Çünkü sizin orada kendinden emin ve ne istediğini bilen tavrınız ya bunun da ne kadar burnu büyük gibi anlaşılabilir. O yüzden buna da dikkat etmenizde ve üslubunuzu belki biraz daha yumuşatmanızda fayda olabilir. Yine kardeşlerinizle ilgili konularda çatışmalar, fikir ayrılıkları çıkabilir ya da onlarla ilgili, onların hayatındaki bazı problemlerle ilgili sorumluluklar almanız gerekebilir. Çünkü burada biraz daha onların sorumluluklarını almak, onların mücadele verdiği alanlara yönelmek gibi bir enerji var. Buraya da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve en önemlisi imzalara, sözleşmelere, ticaretle uğraşıyorsanız ticari faaliyetlerinize dikkat edin. Oralardaki egoya, rekabete, kibre, hırsa yenik düşmeyin. Çünkü uzun vadede size nasıl bir fayda sağlayacak buna odaklanarak hareket etmeye çalışın. Sevgili yükselen yengeçler, Temel mücadeleniz bu transit boyunca maalesef para kazançlarınız. Yani para kazanmak için, kendi ayaklarınızın üzerinde durmak için, kendi değerinizi başkalarına gösterebilmek, ne kadar kıymetli olduğunuzu kendinize ispat edebilmek için yoğun bir mücadele içerisinde geçireceğiniz bir aylık bir süreçten bahsediyoruz. Bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü biraz daha böyle burada sizin gibi böyle kabuğuna çekilmeyi sevenler için zorlayıcı ama o kabuktan sizi çıkaracak bazı enerjiler var. Her zaman ikinci planda kalmanın, geri planda kalarak hareket etmenin o kadar faydalı olmadığını ve sizin de aslında bundan ziyade daha farklı, daha görünür olabileceğiniz şeylere ihtiyaç duyduğunuzu fark edeceksiniz. Lütfen birazcık daha kendinizi iyi hissedeceğiniz ve size özgüvenli hissettirecek, ne kadar kıymetli olduğunuzu size tekrar tekrar hatırlatacak bazı deneyimlere doğru ilerlemeye çalışın. Lütfen biraz daha kendinizi sevin, kendinize kıymet vermeye çalışın. Sizin öz değerinizi yıpratacak deneyimler yaşanabilir. Başkalarının ne söylediği, neyi seçtiği, sizin yerinize neyi tercih ettiği çok önemli değil. Çünkü temel mücadele burada nasıl para kazanabilirim, nasıl ayaklarımın üzerinde durabilirim ve ben kendimi nasıl sevebilirim? Bütün bunların etrafında şekilleniyor. O yüzden birazcık daha bunlarla haşır neşir olacağınız bir ay var önümüzde. Yine bu alanlarda dürüstlükten ayrılmayın ve egoya, kibre düşmeyin. Çünkü bu alanlarda atacağınız adımlar yarın öbür gün yanlışsa sizi üzecek olabilir. O yüzden bunlara da ekstra dikkat edin. Sevgili yükselen aslanlar, Mars'ın aslan geçişi tabii ki size yarayacak. Çünkü kendinizi ortaya koyduğunuz her türlü alanda bambaşka bir aslan burcu kişisi meydana geliyor aslında. Ne istiyorsunuz? Hırslarınız nelere yöneliyor? Ya da hayattaki amaçlarınız nedir? Bunları şöyle bir gözden geçirip bunlar için nasıl adımlar atabilirsiniz? Aslında buna yönelmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu etkiyi çok güzel, çok verimli kullanabilirsiniz. İsterseniz romantik ilişkilerde, isterseniz aile yuva konularında, isterseniz kariyerinizde, hiç fark etmez. Her birinde ya ben bunu istiyorum gibi böyle cesaretle ön plana çıkabileceğiniz bir enerjiden söz ediyoruz. Ama bu tabii ki şöyle yanlış anlaşılmasın. Yani güç savaşlarına, zorbalığa, ego savaşlarına girmeyin. Buna da çok <laughs> müsait bir enerji var. Bunun dışında böyle küçük sakarlıklara, kazalara, yaralanmalara dikkat edin. Mutfakta minik kesikler olur, trafikte şöyle böyle bir şeyler olur. Yani kesici delici aletlerden, böyle bıçaklardan meyve soyarken bile ekstra dikkatli olmaya çalışın bana kalırsa. Çünkü yaralanmaya da biraz daha açık bir süreçten geçiyorsunuz. Fiziki yaralanmalardan bahsediyorum. Hızlı bir anda bir şeyleri yerleştirmeye çalışırken falan elinizden kayıp gidecek, düşecek şeyler zarar verebilir yine. Bunlara ekstra dikkat edin. Kendi isteklerinizin peşinden koşma konusunda harika bir zaman dilimindesiniz. Lütfen koşmaktan çekinmeyin ve bırakın bu enerji sizi parlatsın. Sevgili yükselen başaklar, sizin için Mars'ın Aslan Burcu'ndaki transiti biraz daha içe dönüş yolculuğu demek aslında. Lütfen dinlenmeye ihtiyacınız olduğu zamanlarda bunu reddetmeyin. Çünkü Bu süreci kendi içinize dönmek, dinlenmek, tatile çıkmak için kullanabilirsiniz. Çok da verim alırsınız bu arada. Ya da böyle psikolojik bir desteğe ihtiyacınız varsa buna başlamak için, çeşitli alanlarda danışmanlıklar almak için, yani kendinize dönmek, kendinizi keşfetmek, iç dünyanıza yatırım yapmak için harika bir zaman dilimindesiniz. Tabii ki bu süreç biraz daha arkanızdan konuşulan gizli kapaklı işleri beraberinde getirebilir. Lütfen buna karşı dikkatli olun. Dedikodular duyabilirsiniz, sizinle ilgili arkanızdan çevrilen işler ortaya çıkabilir. Ama bunun ortaya çıkması biraz zaman alır. Bu aslında bunların her birinin küçük küçük planlandığı bir dönemi işaret eder. Yine bunlara dikkat edin. Sizin hani böyle iç dünyanızı güvenmediğiniz insanlara anlatmayın. Sezgileriniz, rüyalarınız hep sizin için çok yol gösterici olabilir. Bunlara dikkat edin. Kendi içsel çatışmalarınızın tek sebebi sizsiniz bu süreçte. Yani dışarıdan çok bir etki beklemeyin. Sen bana böyle dediğin için ben böyle hissediyorum gibi şeylere yönelmek yerine ya ben böyle hissediyorum çünkü bence gibi biraz daha böyle derin farkındalıklara ve sorgulamalara yönelmeye çalışın. Umarım bu süreci çok güzel, çok kolaylıkla geçirebilirsiniz. Sevgili yükselen teraziler, Mars'ın aslan sezonu sizin için bence destekleyici, daha ön plana çıkabildiğiniz, sosyal çevrenizde daha çok dikkat çektiğiniz, daha yeni insanlarla tanışabildiğiniz, yeni arkadaş gruplarına girebildiğiniz bir süreçten bahsediyoruz. Eğer hayatın ilerisine yönelik daha farklı planlar yapmak istiyorsanız bu sezon çok güzel bunun için. Özellikle yeteneklerinizle, potansiyelinizle ön plana çıktığınız, size bağlı olan, sizin yönetiminizde olan, sizin liderlik edeceğiniz işler ve planlarla ilgili güzel destekler var. Diğer yandan böyle çok güzel networkler kurabileceğiniz, yeni insanlarla tanışabileceğiniz, kendinizi daha iyi anlatabileceğiniz bir durum yaşanabilir. Ve bununla birlikte tabii ki yepyeni insanlarla tanışmak, çok hızlı yeni ortamlara girmek gibi gündemleriniz var. Çok aktifsiniz aslında. O yüzden fiziken yorulmaya hazır olun. Ama bundan da eminim ki çıkarınız olacak. Yani güzel şeyler sizi bekliyor aslında. Yine diğer yandan kariyerle ilgili konularda yeni gelirler elde etmek, yeni gelir kapıları yaratmak ya da kariyerden beklediğiniz bir şeyle ilgili bazı güzel gelişmeler, bazı güzel haberler almak da mümkün görünüyor. O yüzden bu transit size yarıyor diyebiliriz. Sevgili yükselen akrepler, bir yandan yeni ay dolunaylar bu ay sizi meşgul ederken bir yandan da Mars'ın Aslan'daki geçişi aslında iyice ben buradayım dedirtiyor size. Özellikle kariyer alanında yeniden inşa ettiğiniz bir kendiniz olabilirsiniz. Kendinizi ön plana çıkarmak, yeteneklerinizle, var olan potansiyellerinizle, birikiminizle, deneyiminizle gerçekten de biraz daha dikkat çekmek, görünür olmak istiyor olabilirsiniz. Ne yapıyorsanız kendi iyiliğinizi inşa ettiğinizi unutmayın. O yüzden biraz başkalarından gelen o dış sesleri biraz daha dışlayıp kendinize yönelmeniz gerekiyor bence. Başkalarının ne beklediği, ne istediği, size neyi yakıştırdığı gibi şeylerden ziyade sizin yolunuz nereye çıksın istiyorsunuz. Yani siz kendinizi nerede görmek, kimlerle görmek istiyorsunuz? Buna biraz daha odaklanmanız önemli. Çünkü başkalarını memnun etmek ya da sırf başkaları istiyor diye onlarla inatlaşmak gibi bazı Olumsuz şeyler var burada düşebileceğiniz bazı küçük tuzaklar diyelim. O yüzden lütfen çok dikkatli olun, gözünüzü dört açın. Başkalarının size verdiği tavsiyeleri hemen böyle sanki size büyüklük taslıyorlarmış gibi algılamayın. Gerçekten bir faydası dokunabilir tavsiyeler mi bunlar? Şöyle bir araştırmakta, bir düşünmekte fayda var. Bununla birlikte kimseyle rekabet etmeye çalışmayın, kimseye üstünlük taslamaya çalışmayın. Çünkü siz zaten bu ay boyunca kariyer konularında ön plana çıkacaksınız ister istemez. Oralarda tabii ki bu zorlukları da getirecek ama kendinize güvendiğiniz sürece ve krizleri yönetmeyi bildiğiniz sürece, egodan, kibirden, gururdan uzak durduğunuz sürece çözebileceğinize inanıyorum. Sevgili yükselen yaylar, bu Mars Aslan süreci bence size de yarıyor. Çünkü daha böyle seyahatlerle ilgili, yurt dışı ile ilgili, uzaklara gitmekle ilgili konularda daha girişken, daha cesur olacağınız bir dönem var. Eğer daha önce hiç gitmediyseniz ve denemekten korkuyorsanız bence bu sezon tam böyle hadi deneyelim, hadi yapalım diyebileceğiniz bir sezon. Çünkü korkularla da yüzleştiren, yani onların üzerine gitmemizi sağlayan bir süreçten bahsediyoruz. Sizin için de tam böyle güzel, geliştirici, destekleyici etkiler var. Bunun yanında akademik kariyerle ilgili gündemleriniz olabilir. Eğer akademide devam etmek istiyorsanız ya da hali hazırda yer alıyorsanız buralarda bazı küçük engeller olabilir. Onları aşmanız gerekiyor. Belki işte böyle hani danışman hocanızla ya da bir üstünüzle küçük böyle tartışmalar, fikir ayrılıkları olabilir. Çok inatlaşmadan orta yolda uzlaşmacı bir şekilde ilerlemeyi deneyin derim. Bunun yanında evli olanlar için eşin ailesiyle ilgili konularda bazı zorlu deneyimler yaşanabilir. Burada da fevrilikten, dürtüsellikten, sabırsızlıktan ve yine ego yapmaktan uzak durun. Buna maruz kalsanız bile bunu yansıtmak zorunda değilsiniz. Çünkü gerçekten Mars karmayı getirir. O yüzden dikkatli olun. Size yapılanın da karşılıksız kalmayacağını bilin. Sevgili yükselen oğlaklar, bu aslan transiti aslında sizin için daha değişim dönüşüm getiren bazı alanlardan etki edecek. Neler bunlar? Bence isteklerinizin uğruna harekete geçmek, onlar için ilk adımları atabilmek ya da belki de cesur olmak gibi konulardaki bakış açınızı derinleştirecek bir transit olabilir. Bence egodan, kibirden, onay alma ihtiyacınızla yaptığınız şeylerden uzak durmaya çalışın. Çünkü daha şifalanan bir enerjiden söz ediyoruz. Bir de tabii ki Mars karma yaratmaya çok yatkın bir gezegen. Temel sebebi bu aslında. O yüzden özellikle şifalanmanız gereken alanlarda kendi yolunuza taş koymayın derim. Yine borçlar, krediler, nafakalar, miraslar, tazminatlar ya da evliyseniz eşin gelirleriyle ilgili de bazı gündemleriniz olabilir. Oraları daha doğru, daha sakin, daha uzun vadeli planlarla ve soğukkanlılıkla yönetmeniz gerektiğini düşünüyorum. Lütfen sorumluluk almaktan kaçmayın. Başkaları yapamıyorsa bile siz elinizi taşın altına koyun ve o durumu çözmeye çalışın. Yükselen kovalar, çok uzun bir Mars Aslan transitine hoş geldiniz. Gerçekten ikili ilişkileriniz varsa evliliğiniz, insanlarla olan ilişkilerdeki çatışmalarınız Sizi artık böyle iyice sıkıştırıp sıkıştırıp bunaltacak bir enerjiye bürünecek. O yüzden yapmanız gereken şey egodan ve kibirden uzak durmak. Yani sizin o sabit fikirli bakış açınızı herkese yansıtmaya çalışmadan, onları da anlamaya çalışarak ilerlemeniz gerekiyor. Özellikle karşınızdaki insana saygı duymak, saygısızlık etmeden, onu küçümsemeden, aşağılamadan iletişim kurmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü oralarda yoğun bir çatışma ve sürekli olarak ben daha iyi bilirim, ben daha haklıyım gibi bir böyle inatlaşma hali var. Buna hiç gerek yok aslında ama gökyüzü böyle bir enerji içerisinde, o yüzden size de getireceği bu. Evliyseniz evde, aile içerisinde tartışmalar olabilir ya da ortaklı iş yapıyorsanız yine ortaklı işinizde bazı fikir ayrılıkları, hatta yol ayrılıkları bile gündeme gelebilir. Bunlara karşı dikkatli olun. Fevri olmayın, aceleci olmayın, egodan, kibirden uzak durun. Başkalarını küçümsemeye çalışmayın. Kimsenin de sizi küçümsemesine izin vermeyin. Sevgili yükselen balıklar, bu Mars Aslan transiti günlük rutininize inanılmaz bir yoğunluk getirecek. Normalde belki günde birkaç saatinizi dinlenerek, kendinizi ayırarak geçiriyordunuz ama dinlenirken bile yorgun olduğunuzu hissedebilirsiniz. Çünkü zihninizin içi yoğun. Yani yapılacak işler, halledilmesi gerekenler, daha önce ertelenip bugüne kalan işler derken sizin için epey yoğun bir böyle işler, birikmiş işler silsilesinden bahsediyoruz. Biraz daha enerjinizi günlük rutine çevirin. Birikmiş işleri tamamlayın, halledilmesi gerekenleri halledin. Bir de şu çok önemli, varsa evcil hayvanlarınızın sağlığına dikkat edin. Diğer yandan çalışma hayatınızda çalışma arkadaşlarınızla o otorite savaşlarına girmemeye, güç savaşlarına girmemeye çalışın ve bir takım içerisinde olduğunuzu lütfen unutmayın. Diğer yandan bazı alışkanlıkların yerine yenilerini koymak için, kendinizi daha önemli hissettiren alışkanlıkları elde etmek için yine güzel bir süreç. O yüzden bu alanlarda da girişimler yapabilirsiniz. Evet. Mars'ın Aslan Burcu'ndaki transiti için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar ama Aralık ayına kadar beklemede kalın. Çünkü o zaman da geri hareketiyle ilgili konuşacağımız çok şey olacak. Lütfen Mars transitlerine dikkat edin, karma yaratmayın. Mücadele etmeniz gereken alanlarda sorumluluktan kaçmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, desteklemeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu beni çok motive ediyor gerçekten. Bu transit hepimize güzellikler getirir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.